Arkadaşlar merhaba. Kullanmış olduğunuz iPhone telefonunuzun yurt dışı kullanım süresi bittiyse, yani dört artı dört sekiz aylık süre, bunu uzatmanın tek bir yolu var. Başka bir yolu kesinlikle yoktur. O da E-Devlet hesabınıza giriş yapıyorsunuz. Arama kısmına yurt dışı telefon yazıyorsunuz. Bakın burada bir kısım var. Yurt dışında yerleşik Türk vatandaşları veya mavi kart sahiplerinin cihaz kullanım sürelerinin uzatılması. Yani eğer siz yurt dışında yaşıyorsanız ve Türkiye'ye geldiyseniz Türkiye sınırları içerisinde bu süreyi yüz yirmi gün daha uzatabilirsiniz. Bunun dışında kesinlikle bir uzatma süresi yoktur. Açıklamada da yazıyor. Burayı lütfen dikkatli okuyalım. Bu işlem mavi kart hamili veya yurt dışında ikamet etmekle birlikte halihazırda ülkemizde bulunan Türk vatandaşlarının elektronik kimlik bilgisine haiz cihazlarından hizmet alma süresinin uzatılması amacıyla uygulanmaktadır. Bunun dışında kesinlikle süre uzatması yapılamaz. Yani yurt dışında yaşıyorsunuz, Türkiye'ye geldiniz, cihazınızın süresi bitti. yüz yirmi gün uzatabiliyorsunuz önce. Eğer o sürenize dolarsa otuz otuz iki defa daha uzatabiliyorsunuz. Yukarıdaki bilgilendirme yazısını okudum ve kabul ediyorum diyorsunuz. Devam ete bastıktan sonra sizden başvuru türünü isteyecek. Kendi bilgilerimle başvuru yapacağım. E-mail numaranızı girmenizi isteyecek. Pasaport cinsinizi girmenizi isteyecek. Belgenin ait olduğu ülke, mesela Azerbaycan olsun. Giriş yapılan belge no, yurda giriş tarihi ve güvenlik resmini girdikten sonra başvura basıyorsunuz ve yaklaşık yirmi dört saat içerisinde, maksimum iki üç gün içerisinde telefonunuzun süresi uzatılıyor. Dediğim gibi bunun dışında kesinlikle başka bir uzatma yolu yoktur. Bilginize arkadaşlar. Umarım bu konuda sizlere yardımcı olabilmişimdir.